Tazminat davaları başladı.
Who helped a lot.
Pfizer-BioNTech CEO'ları Uğur Şahin ve Özlem Türeci soluğu İngiltere'de aldı. Koronavirüse karşı geliştirildiği iddia edilen mRNA sıvının foyası ortaya çıktı. Tazminat davaları açılıyor. Almanya'da söz konusu aşıdan zarar gören binlerce kişi mahkemeye başvurdu. 3968 kişi tazminat dilekçesi verdi. 253 dilekçe daha şimdiden kabul edildi. Almanya'da Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre 1 Ocak 2023 tarihine kadar 192 milyon koronavirüs aşısı yapılırken 65 milyon kişi en az bir kere aşılandı. mRNA aşılarının birçok yan etkisi var. Guillain-Barré sendromu koronavirüs aşısının ağır yan etkileri olarak kabul ediliyor. Guillain-Barré sendromu bir sinir sistemi hastalığı. Hastalık kalp kası iltihabı, venöz sinüs trombozu ve parmaklarda bileklerde karıncalanma olarak kendini gösteriyor. Almanya'da mRNA aşısından dolayı birçok kişi can verdi. Yetkili merciler artık bunu saklamadan kabul ediyorlar. Aşının neden olduğu bir yan etkiden muzdarip kişilere devlet tarafından bakım desteği verilip verilmeyeceğine eyaletlerin ilgili kamu birimleri karar veriyor. Almanya Federal Sağlık Eğitim Merkezi uzun vadeli sağlık sorunu ya da ekonomik anlamda sıkıntıya neden olan çok ciddi aşı komplikasyonlarında devlet desteği talebi onaylanıyor. Bu destek kapsamında sağlık durumunun ne kadar kötü olduğuna bağlı olarak bir emekli maaşı bağlanması, tedavi masraflarının karşılanması ya da aşı komplikasyonu sebebiyle hayatını kaybeden kişilerin yakınlarına destek verilmesi giriyor. Öte yandan ülkede tazminat dilekçelerinin havada uçuştuğu bir dönemde dikkat çekici gelişmeler yaşandı. Kaçtılar mı? Sözde mRNA koronavirüs aşısını geliştiren Profesör Doktor Uğur Şahin ve Profesör Doktor Özlem Türeci şirketleri BioNTech'i Almanya'dan taşıma kararı aldı. İkili Ar-Ge aşaması daha hızlı diye İngiltere'yi tercih ettiklerini iddia etti. Ayrılma kararının tazminat davalarının başlayacağı bir döneme denk gelmesi kafaları karıştırdı. Öte yandan ABD'de yapılan bir araştırma skandalı ortaya çıkardı. mRNA aşıyla kalp krizlerinden ölümler arttı. ABD'nin Florida eyaletinin baş cerrahı ve eyalet sağlık kurumu şefi Dr. Joseph Ladapo, mRNA Covid aşılarının ilgili araştırma sonuçlarını yayınladı. Kalp krizleri %84 arttı. Araştırmaya göre Covid mRNA aşıları 18-39 yaş arası erkeklerde kalp rahatsızlığı ve kalp krizine bağlı ölümleri %84 oranında artırdı. Pfizer-BioNTech'in sözde mRNA koronavirüs aşıları yeterince test yapılmadan masum insanlara uygulandı.
Bu arada mRNA aşılarına karşı Türkiye'de de davaların açılıp açılmayacağı ise bilinmiyor.